Ha, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Ben geçen annemlerle birlikte A V M'ye gitmiştim ama video çekemedim. Ve orada e, bir tane e, aslında pazar gibi bir yer vardı. Girdim oraya. Sonra gerçek miniş gördüm. Hatta onu aldım. Ve içinde oyun böyle koltuk ve masa da çıkmıştı. Aldığım miniş bu. Bakın gerçek olduğunun kanıtı. Arkasında L P S patisi var çünkü. Bir de L P S yazıyor. Böyle minişimiz. Oynatılışı gayet çok güzel. İçinden çıkan eşyaları da göstermek isterim. Bir tane bu masa çıkmıştı. Sonra bunu ben kendim yaptım evde. Böyle bir tane koltuk ve böyle koltuk çıkmıştı. Bu dördünün fiyatını da söyleyeyim, yirmi T L'ydi. Şu an minişlerin üretimi durdurulduğu için ben sahte miniş alacağım ama gerçek miniş bulduğum için çok mutluyum. Bir de minişimiz kokarca. Buralarında şöyle delikler var. O delikleri toka takabiliyorsunuz. Şu da benim koltuğumdu. Bu da benim oyuncağım. Bu ikisi benim. Bunları yirmi T L'ye aldım. Bence fiyatı çok uygun. Yani zaten şu an minişlerin üretimi durduruldu. Ben bir kere pazara gitmiştim arkadaşlar ve pazarda böyle minişler vardı. Ama böyle nasıl desem kafasını, kafası farklı, vücudu farklıydı. Ve benim gittiğim yer de pazar gibi bir yerdi. Orada tek vücuduyla kafası aynı olan miniş buydu. Ve ben bu minişi çok sevdim. Oynatılışı da çok güzel. Bir de benim miniş tokalarım var. Bakın. Şurada delikler var. Oralara eşyalar koyabiliyorsunuz. Eşyaları da güzel ama bu minişlere oturamıyor. Ben buraya yavru minişlerimi oturtuyorum. Mesela bir tane şöyle köpek minişim var. Bakın. Sadece bunlar oturabiliyor. Ve bunlar da yetişkinlerin koltuğu. Bunun kuyruğu yüzünden biraz zor oturuyor ama böyle oturabiliyor. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.